Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Meldanin Keyfine hoş geldiniz. Bugün sizlere irmik helvası yapacağım. İrmik helvası için önce sıvısını hazırlayalım. Bunun için öncelikle 1,5 bardak su, 1,5 bardak süt. Bu arada bardağım 200 mililitre. 1,5 bardak süt. 1,5 bardak da şeker koyacağız. Şöyle bir, şöyle de buçuk. Önce sıvısını hazırlayacağız. Sonra da diğer kısmını yapacağız. Çırpma teliyle karıştırarak şekeri eriteceğiz. Şeker eridikten sonra da bir paket vanilya koyacağız. Şekeri eridi arkadaşlar. Şimdi bir paket de vanilya koyacağız. Vanilyayı da karıştıracağız. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar irmik helvamız için bir pilav tenceresi alıyoruz. Altını açalım. Yaklaşık 125 mg, 3 çorba kaşığı tereyağı koyuyoruz. Şu şekilde tereyağı erimesini bekleyeceğiz. Eridikten sonra fıstıklarımızı koyacağız.
Tereyağım eriyor. Dolma fıstıklarımı atıyorum içine. Ve 2 bardak da irmik koyacağım. Şöyle bir, yine 200 mililitre bir bardak. Şöyle ikinci bardağı da döküyorum. Ve yavaş yavaş karıştıracağım bunu. Karıştırarak kavuracağım. Rengi kahverengi olup dolma fıstıklarda erinceye kadar, pardon, dolma fıstıklarda kavruluncaya kadar kavuracağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi koyulaştı. Hafif kahverengi gibisi oldu. Şimdi sütünü, sıvısını koyacağım. Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yaptığım tüm tarifleri yüklediğim anda takip etme imkanınız olur. Sütü de ilave edip, sıvıyı da daha doğrusu ilave edip, hem süt var hem su var çünkü içinde. Şöyle bir kere karıştırıp kapağını kapatacağız. Altını kısacağız. Suyun çekmesini bekleyeceğiz. Yalnız eğer irmik helvanızı yapışık yapışık istiyorsanız bir iki karıştırmanız yeterli. Eğer tane tane istiyorsanız arada bir suyunu çekene kadar gidip gelip karıştırırsanız tane tane olacaktır. Ben şimdi nasıl yapsam belki yapışık yaparım. Çok fazla karıştırmayacağım. Ama aklınızda olsun. Tane tane istiyorsanız suyunu çekene kadar arada bir karıştırmanız gerekiyor. Şimdi şu şekilde suyunu çekti. Biraz yapış yapış oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ben altını kapatacağım. Biraz demlenmesini bekleyeceğim. Sonrasında tekrar paylaşırım. Arkadaşlar yaptım. Tamam, bu şekilde süsledim helvamı. Gayet de güzel oldu. Üzerine de tarçın döktüm. Herkese afiyet olsun.